Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yıl dönümü güncellemesi hakkında spoilerları ve teorilerimi anlatacağım. Video geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Önce bir dans edelim. Şöyle bir dans. Evet. Arkadan bağıran çocuk sesleri geliyorsa kusura bakmayın çünkü cam açık ve hava sıcak olduğu için camı kapatmak istemiyorum. Her neyse. İlk öncelikle şurada bir spoiler fotoğrafımız var. Ekrana koyuyorum şu anda. Burada e, sırıtan adminin elinde bir pasta var. Tabii ki pasta olmazsa olmaz çünkü yıl dönümü yani. Pasta olacak tabii ki. Üstünde altı yazıyor çünkü altıncı yıl dönümü. E, daha sonrasında böyle kıyafetler var. Şu arkadaki kızın kıyafeti çok belli olmuyor ama güzel bir şeye benziyor bence. E, kızın yanında bir tane hediye kutusu var. Umarım ve umarım o hediye kutusu, kutusu hediyeleşmenin gelmesinin sembolüdür. Çünkü e, biliyorsunuzdur P K X D'de hediyeleşme diye bir sistem var ve aşırı güzel. Böyle arkadaşlarımıza hediye gönderebiliyoruz. Onlar da size gönderebiliyor ve e, evinizin önünde böyle bir hediye kutusu duruyor ve açıyorsunuz. Çok güzel bence. Özellikle e, creator'lar ve takipçisi olan böyle ünlü kişiler için çok güzel çünkü onlara çok fazla hediye geliyor. E, bana da çok hediye geliyor. Ve bazı oyundaki ünlü insanlara da geliyor. Her neyse, hediyeleşmek güzel bir şey işte, onu diyorum. E, dikkatimi çeken bir şey var fotoğrafta. Fotoğrafta bildiğiniz labubular var. E, keşke gelmeseydi diyeceğim ama bence yıldönümü temasına uyum sağlamışlar. Yani bunlar yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüz ihtimalle bunlar Labubu kesinlikle, yani Labubu'dan referans alınmış. Ya Labubu'ları sevmem bu arada çünkü ya bence çok güzel değiller ve aşırı pahalılar. Ve P K X D'de popüler kültür kölesi olduğunu burada ortaya koymuş oldu. Evet, e, şimdi eşyaları göstermeye başlayabilirim. Şu bulut geçen yıl dönümünde gelmemişti. Bu yüzden birazcık değerli bir şey. Ben almıştım ondan öncekinde. Şu ankinde gelebilir bence. Yani gayet yüksek bir ihtimal gelmesi. yüzde doksan falan. Böyle arkasından gökkuşağı çıkarıyor. Çok pofidik bir bulut. Ben çok seviyorum. En sevdiğim eşya bu bulut olabilir. Daha sonra şu şemsiye. Bu da çok güzel. Uçuyorsunuz böyle. Ya tabii buna ihtiyaç yok şu anda ama güzel yine de. Sonra şurada balon var. Bunda da uçuyorsunuz. Benim eşyalarım bu kadar. Bende olan eşyalar yani. Ee, daha fazla eşya varsa ben bilmiyorum. Şimdi e, kıyafetleri göstereceğim. Bu paketler yerinden gösteriyorum.
Evet. Bunlar geri dönecek. yüzde doksan dokuz ihtimalle bunlar dönecek işte. Gördünüz siz. Genellikle böyle çok renkli kıyafetler, böyle pasta temalı falan. Ve, e, şimdi size, e, benim teorilerimi söyleyeceğim. Yani geri dönebilmesi olası paketleri söyleyeceğim. Öncelikle bence Valentina paketi, yani şu çok eskiden gelen Unicorn paketi geri dönebilir. Çünkü bakın genelde yıldönümü güncellemelerinde Creator paketleri geri dönüyor. Ve yönetici paketleri de geri dönüyor. Ve Valentina, e, kanalına uzun zaman sonra P K X D videoları atmaya başladı. Ve genellikle kendi paketini tanıttığı videolar bunlar. Hani böyle kız paketini tanıtıyor, e, şey diyor. Siz de bu paketi almak istiyorsanız, e, bol bol yorum yapın falan diyor. Bence bu ufak bir spoiler olabilir. Ve Valentina paketi oyuna geri dönebilir. Bana sorarsanız ben geri dönmesini istemiyorum. Çünkü ya bakın bende yok, evet, ve çok güzel bir paket. Yani bunu kabul ediyorum ama çok eski ve çok değerli. Ben eski bir oyuncu olsaydım, yani eski bir oyuncuyum da, ya aslında o zamanlar ben vardım. Yani birkaç ay sonra yüklemiştim. Hatta birkaç gün sonra falan yüklemiştim Valentina'nın gelmesinden. Ya o zaman ben ya bilmiyorum, ben o zamanlar dükkana falan hiç bakmıyordum. Yani neyin olduğunu bilmiyordum. Oyunu fazla oynamıyordum da. Oynasaydım da alamazdım zaten. Çünkü o zamanlar, e, para yatırmaya iznim yoktu. Her neyse. Eskiden alan kişiler çok üzülecek buna. Ben olsaydım o kadar üzülürdüm ki. Yani başkalarının aldığı için değil. N P C paketi gibi görünüyor artık. Ve hani o pakete sahip olanların hesabında çok değerli bir şey var. Ben olsaydım bunun gitmesine çok üzülürdüm. Bence gelmesin yani. Tabii gelebilir de yani. Sonuçta çok kötü bir şey değil. Dünyanın sonu değil. Evet. Ee, daha sonrasında, e, Peter Toys, ya Peter Toys olmayabilir de Support Chaos'a bence geri dönebilir. Ama tam emin değilim yani. Bu çok düşük bir ihtimal bunun geri dönmesi. Ama bence Valentina geri dönecek. Ama bence yani çok düşük bir ihtimal o da. Evet, sonra yönetici paketleri geri dönecek. Onlar zaten mağazada şu anda. Ama yıl dönümünde de mağazada olacaklardır. Ve yıl dönümünden tek bir dileğim var. Lütfen dinozorlu yapmayın. Lütfen özenin biraz, güzel yapın, değişiklikler getirin. Güzel şeyler getirin. Etrafı süsleyin. Gökyüzünü güzel yapın. Yerleri güzel yapın. Böyle rengarenk olsun. Şu kulenin, kule nerede be? Kulenin etrafında böyle bulutlar falan olsun. Böyle tırmanalım. Böyle yer, yerlerin rengini değiştirin. Böyle güzel şeyler koyun, anlıyor musunuz? <laughs> Anlıyor musunuz? Sanki <laughs> beni anlıyorlar yani, duyuyorlar sanki.
Evet yani lütfen güzel yapın bunu. Gerçekten artık dinozorlu bir şeyler istemiyoruz. Çünkü geçen dinozorlu olmuştu ve ya yıldönüm temasına o kadar aykırıydı ki gerçekten yıldönümünde gibi hissetmiyordum. Dinozor güncellemesinde gibi hissediyordum. Çok kötüydü yani. Gerçekten iğrençti, berbattı hayatımda. Gördüğüm en kötü yıldönümü güncellemesiydi. Abartmıyorum. Umarım bu yıldönümünü labubular falan basmaz. Tamam gelsin de yani işgal etmesinler, anlıyor musun? Siz anladınız beni. Her neyse, benim videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.